Birlikte eksternal yapabiliyor musun? Önemli olan. Yani dışarı.
Entübe ettiniz.
Etsinler hocam, entübe etsinler.
Hemşire hanım siz gelmeden önce...
Arkadaşlar.
Süresi ne kadar olmalı?
E, şimdi e, o yüzden e, yarım saatte, yani bir saatten fazla da sürdürebiliriz.
Ne, ne?
İstersen sen arabanın içine baygın olarak bin. Seni öldürelim arabasında.
Bunun ailesi çiftçilikle falan uğraşıyor. Ee, ve görüyorlar ki hastanın ağzından burnuna sekresyonlar geliyor. Aynı zamanda böyle kasılma tarzı nöbetvari titreşimler.
Herhangi bir travması, düşmesi falan yok.
Yere düştü, yerde baygın şekilde olmuşlar.
Beni duyuyor musun?
Kapalı. Cevap yok.
Nabız?
Var.
Solunum?
otuz yedi üç. Söyledim ya bunu. Sular geliyor ağzından, bilinci kapalı.
Çabuk gelin, sevgilisi vurdu bunu, sevgilisi silahla vurdu.
Olay yeri güvenli. Olay yeri güvenli.
Polis nerede? Polis.
Güvenlik alındı mı?
Güvenli.
Güvenlik çemberi oluşturalım arkadaşlar. Beyefendi neyiniz var?
Yakınıyım, şeker hastalığı da var, bilginiz olsun.
Yöntemini çevireceğiz hastamızı.
Şeker hastalığı da var, bilginiz olsun.
Gelen giden yok ya vallahi billahi.
Bu ne biçim yüzü?
Sırtım, sırtım çok kötü.
Bastırım yerde ağrı var mı?
Hayır, yukarıdan yukarıdan geliyor.
Arkadaşlar yaptığınız şeyi yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz diyorsunuz. Biz ona göre çek yapıyoruz. Fa- farz etmiyoruz yani.
Atelleri aspire ediyoruz hastayı, ağzında sekresyon şey var olduğu için. Atelleri
Ee, aracın kontağını kapatıyorum. Hanımefendi iyi misiniz?
Boynum ağrıyor.
Boynunuz ağrıyor.
Boynum ağrıyor.
Şey, e, boyunluk.
Şunu alttan üste geçiyorum. Hissetmiyorum. Ayağım ağrıyor.
Adam ölüyor. Nerede bu devlet?
Camdan çıkaralım ya.
Tamam. Tamam. Hadi. Bekle. Bir.
Olması gerekiyor hasta yakınlarının. E, bu durumda da buna polise çok özellikle iş düşüyor. Tabii ilk önce iki, e, gelen ilk yardım yani ambulansın da önemli ölçüde düşüyor. Çünkü olay yerini güvenlik altına alması lazım. Daha sonra polis bu işlemi devam ettiriyor. E, sonra müdahaleye hani engel olmamaları lazım. So, e, müdahale edenlere de hani e, hem stres yönünden hem böyle baskı yönünden engel olmamaları lazım. Bunun için de en çok polise görev düşüyor. O orada hani hasta yakınlarına, e, hastalara falan e, şey sakinleştirmesi, uzaklaştırması anlamında. Daha etkin müdahale sağlamak için. Bir de şey çok hani ajite ortamlarda ya da olay yeri güvenli olmadığı ortamlarda da bütün bu uygulamaların ambulansa devam etmesi daha sağlıklı oluyor. Bu şekilde.
İlk ve Acil Yardım Sempozyumu üniversite bazında bir ilk. Bu da Gümüşhane'ye ve Gümüşhane Üniversitesi'ne nasip oldu. Burada beş ekibi seçtik biz. Çok ekipler katıldı ama yarışmaya biz beş ekip seçtik. Gümüşhane, Hast- Üniversitemiz, Trabzon e, katıldı. Burada araçta trafik kazası, bu anda tarım ilaçları zehirlenmesi, işte intihar e, e, vakası, yükseklik, yüksekten düşme, aşağıdaki neydi? Ateşli silah yararlanması ve bir tane daha var. Gölde boğulma vakası gibi e, hakikaten e, çok şey, sık rastladığımız ve e, paramediklerin yüzde yüz, yüzde yüze yakın zamanında ulaştığı, yeterli müdahale yaptığı zaman geri dönüşümü, hayata devamın sağlandığı, ölümün önlendiği durumlar.